Altılı Masa toplantısı sonrası Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayının CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu olduğu açıklandı. Toplantının ardından altı liderin imzasıyla güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş sürecinin yol haritası da duyuruldu. Yayımlanan metnin 12. maddesinde İstanbul ve Ankara Büyükşehir Belediye Başkanları Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun gördüğü zamanda ve tanımlanmış görevlerle Cumhurbaşkanı Yardımcısı olarak atanacaklardır ifadeleri yer aldı. Bu kararın ardından İmamoğlu ve Yavaş'tan ilk açıklamalar geldi. Sosyal medya hesabından açıklama yapan Ekrem İmamoğlu, "İnanıyoruz ki Genel Başkanımız öncülüğünde Millet İttifakı olarak ülkemizin her bir ferdinin çoktan beri hak ettiği aydınlık yarınlara en kısa sürede ulaşacağız" dedi. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş ise "Birlikte rahmet vardır, bereket vardır. Sayın Genel Başkanlarımıza teveccühleri için teşekkür ederiz. Türkiye'nin ikinci yüzyılına hep birlikte umutla ve mutlulukla yürüyoruz" ifadelerini kullandı. Videomuzu faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Bundan sonraki haber paylaşımlarımızı da kaçırmamak için abone olup zil bildirimini açabilirsiniz. Teşekkürler.